Estetik diş hekimliğinde zirkonyum ve lamine kaplamalar sıkça uygulanıyor. Bu uygulamaların farkları neler? Kaplamaları yaptıranlar istediği her şeyi tüketebilir mi? Uzmanına sorduk.
Estetik diş hekimliğinde öne çıkan iki uygulama, zirkonyum ve lamine kaplamalar hem doğal bir görünüm sağlıyor hem de sadece estetik amaçlı yapılmıyor. Zaman zaman tedavi amaçlı yapılan durumlarda söz konusu. Peki zirkonyum ve lamine kaplamanın farkları neler?
Lamine kaplamalar uygun endikasyon içeren vakalarda kullanıldığında çok başarılı olurlar. En büyük avantajı minimum müdahale, maksimum fayda. Zirkonyumlar ise dayanıklılıklarıyla bize e, avantaj sağlarlar. Madde kaybı fazla olan dişlerde ya da küçük köprüler yapmak istediğimizde, implant yapamadığımız ama eksik dişi tamamlamak istediğimiz durumlarda dayanıklı malzemeler olması sebebiyle kullanabildiğimiz kaplamalardır. Aynı şekilde lamine gibi estetik sonuçlar verir.
Yapay zekanın gelişmesiyle estetik diş tedavilerinde hastanın işlemleri tamamlanmadan nasıl bir görüntü ortaya çıkacağı belirleniyor. Bu durum hastaların kafasındaki soru işaretlerini de gideriyor.
Yapay zekanın gelişmesiyle, hızlanmasıyla birlikte beraberinde malzeme teknolojisinin de gelişimiyle birlikte e, biz artık hastalarımıza işlemlerini tamamlamadan önce tasarımlarımızı yapıp final görüntülerinin nasıl olacağını gösterebiliyoruz. Yani bir hastayı aldığımız zaman görüntülerini, ağız içi taramalarını, e, filmlerini çekip, fotoğraflarını, videolarını çekip üzerinde yapay destekli bir takım değişiklikler, tasarımlar yaparak e, finalde nasıl bir dişe kavuşabileceklerini gösterebiliyoruz.
Peki zirkonyum ve lamine kaplama yaptıranlar yemekte sorun yaşıyor mu?
Zirkonyum kaplamaları yaparsak, endikasyon buna uygunsa ve zirkonyum kaplama yaptıysak her şeyi tüketebiliriz. Laminelerin zirkonyumdan farklı olarak tek bir e, dezavantajı var. Sadece çekirdek yemelerini istemiyoruz. Onun dışında yine her şeyi tüketebilirler, her şeyi yiyebilirler.